Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video bölümündeyiz. Bu sefer gördüğünüz gibi papelimi arttım. Marigold paketindeki görevleri yaptım. Ve Neymar Junior sezonunun Battle Pass'ini alacağız. Şimdi sizlerle beraber alırken sizle paylaşmak istiyorum ve oynayacağız. Jones ile bir tur oynayacağız. Ve alıyoruz. Battle Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. Ve Battle Pass açıldı. Hop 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 hop. 100 papelimizi de aldık. Şöyle ben şimdi level atlayacağım bir de. O da var değil mi? 2 level atlasam ne fark ediyor? Yok ya, o kadar da şey önemli değil. Değil mi? Yok, güzel bir aynen. Şöyle şimdi ilk skin'i giyeceğim. Bugün yani ilk Battle Pass videosu olduğu için Ajan Jones'i giyeceğim. Ajan Jones'i şöyle alayım da. Bu tarzlar nasıl açılıyor abi, neyse. Ajan Jones'in sırtlığı nerede abi? Burada. Kazma. Burada Lara Croft'un bir kazması var. Neyse bunu alalım. Şimdi Hüra'dan susturunu açıyorum. Kendisini sustura almıştır. Almıştım. Hüra'da kanka aldım Battle Pass'i.
Ha, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, şimdi maça geçelim.
Kanka hala şey kullanıyorsun. Midas. Yani kızı Midas kullanıyorsun.
Yok, kadın Midas kullanmıyorum.
Jones'i kullanmayacağım mı?
Jones'i kullanıyorum zaten şu an kanka.
Ben de bug oldu sandım, boş ver.
Boş ver aynen. Yani Jones'i güzel.
Hadi winimiz vardır artık bugün.
Ne?
Bir Battle Pass özel win gelir mi Ömer?
Gelir kanka, yani gelebilir. <clears throat>
Sen hiç win almadın değil mi bu sezon?
Sezon almadım hiç. Bakalım Lara Croft'un kazması farklı bir şey yok. Jones'i güzel duruyor ya.
Ha,
Normal bir ban
Bu arada onun halleri var. Ben onların görevlerini biliyorum.
Biliyorum. Ne görevi kanka?
İstersen Görev videosunu da çekebiliriz.
Yok kanka, görev videosunu çekmeyelim.
Hayır, ben diğer tarzlarının görevlerini biliyorum da. Diğer tarzlarını
Tamam kanka, bunun tarzlarını açarız, tarzlarının videolarını çekeriz. Olur mu?
Aynen işte onu diyorum. Bir video hayır. Bir videoda bence bütün tarzlarını gösterebilirsin istersen.
Aynen de o zaman çok maç gerekir.
Hepsini bir videoda yapmak.
Çok
Yok oğlum. Şey Keseriz oraları, olmaz.
Mantıklı. Lara Croft videosu gelecek bundan sonra. Battle Pass, yani Battle Pass serisindeki bundan sonraki videoda. Sonra kasacağım. Yani Lara Croft'u aldım, şu anda elimde var. Sonra kasacağım. Battle Pass'in 3. bölümünde diğer karakter, sonra diğer karakter. Ama işte 70 level olduktan sonra falan Battle Pass bölümleri biraz daha şey gelmeye başlayacak. Uzun vadeli aralarla gelmeye başlayacak. Çünkü biliyorsunuz level kasmak zor olacak ve dersler falan var malum.
Aslında level <gasps> lama var. Lama var. Abi şansımıza bak. Lama var.
Evet Shadow, yine bir videoyu baskınladığın için sana teşekkür ediyoruz.
Ya
Shadow değil.
ya ya oğlum bir sesi çıksın haber verirsiniz o sinyali
Fortnite videosunda
Şeyle Ömerkan.
ben sandım.
Shadow'un sesi toprağın sesine inanılmaz benzemiyor mu?
Hayır, benim sesim normalde bu değil, mikrofondan konuştuğum için böyle kardeşim.
aynen.
Ama toprağın sesine çok benziyor bizim sınıftaki.
Neyse kardeşim, sen Fortnite'ını indirmeye devam et.
Tanıyor musun bilmiyorum da.
Bu arada beyler, Efe Fortnite'a lanet okudu bir zamanlar. Şimdi kendisi yüklüyor tıpış tıpış. Ne düşünüyorsun Efe?
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Lütfen videoda küfür etme.
Hala çok kötü.
Lütfen.
Videonun içine ettiğim için üçüncü içine etiş oldu. Yani artık üç tane diyebilirim. Biri video başlarken açıldı.
Kanka sana video terminatörü lakabını takacağım.
Ömerkan.
Sana video
Ömerkan.
Biri
terminatörü diyeceğim artık.
biri
Ömerkan.
Lütfen sesini kapatır mısın artık?
biri video
Zaten içine ettim videonun, bir daha yapma.
ya neyse, bir sesi çıkınca tekrar mikrofonu açıp videonun ağzına edeceğim ve
Seni bir daha videoda aramaya alan var ya. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar Efe'ye de yükletiyoruz yani.
Ömerkan şunları Ömerkan.
Efendim.
Bunları al. Dur ben sana mat da vereyim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Onu alma benim.
Evet. Kanka gel sana böl.
<clears throat>
Böl.
Bak Efe spam at, Efe spam Shadow yaz.
Al kanka.
Neyse. Burada.
Ya. Hı. İyi güzel, bir tane daha lama bul.
Bir dakika, Shadow ne yazdı abi? Niga falan.
Ha kanka gel gel. Ömerkan.
Ha efendim.
Ömerkan çabuk. Al şunu. Tabii seninki daha iyi mi bilmiyorum da.
Yok yok, benimki daha kötüydü.
Abi Big nerede ha? Abi ne Big buldum be?
Bundan sonra ben biraz Lara Croft'la oynayacağım ve yine görevleri yapacağım. Çünkü bir 400 papelim daha olacak.
Arda illaki o skinle o şey görevleri yapmaya hiç gerek yok.
Neden?
Yani başka skin kullanarak da Kız Midas'ın görevlerini yapabilirsin.
Nasıl yani?
Yani onun o skin'i kullanarak onun
Biliyorum o kadar da acemi değiliz Fortnite'da kanka yani. Oha.
<laughs> ne bileyim yani onunla yapmak yapıyorlar.
E şimdi videoda söylemek istemeyeceğim bir kafa lafı var. O kadar da kafasızlığımız yok diyeyim yani.
Yok yani. Ama öyle düşündüm bir an. Aa pompalı. Ama buraya birisi mi lootlamış?
Şimdi bir 104 daha geliyor mu? O 104'e bir şey <clears throat>
Kanka sen bu şeyi buraya lootladın mı?
Ne?
Sen buraya mı lootladın işaretlediğim yere?
Evet kanka da. Bir 104 daha geliyor mu? 104 daha geliyor mu da?
Abi bomba bul. Bana lütfen bomba bul.
Aga adam beni eritti.
Geliyorum geliyorum kanka geliyorum merak etme geliyorum geliyorum. Özür dilerim. Abi dur big getireyim lan o zaman bekle bekle. 10 saniye bekle big getiriyorum. Medkit yerine big.
Aga adamlar şeye bindi geliyor.
Aa biraz daha
Neyse ben geleyim ya.
oraya Adana Adana diye geleceğim. Kanka gel şuraya bak.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar lütfen bize dalmayın. Biz masumuz. Please. Hop hop hop.
Aga.
Aha, güzel. Kanka gel biz kaçalım. Yani.
Aynen ya.
Win gelmesi gerekiyor. Bu adamlara ölemeyiz.
Aynen de 0 kilimiz var. Video kötü olacak.
<laughs> Sıkıntı değil. Buraya editçi kessin. Lütfen.
Editçi artık editini ya. Neyse.
Gördüm adamlara. Şurada.
Video kaç like olur? Bu videonun bitiminde videonun bu arada Marigold videosunu izlemediyseniz izleyin.
Kanka
Çok güzel bol killi bir video oldu. Bol ok headshot'ı da vardı yani. 2 tane 3 tane falan ok shot'ı attım.
kanka yani çok da önemli olduğunu sanmıyorum. Aa kurbağa var gel lan kurbağa.
6 7 8 7 8 killi bir tane video oldu.
Kurbağa. Selam. Lan kaçma.
Lan kurbağadan ne çıkıyor ki?
Lan kaçma. Oha bug'a girdi. What the ne? Aa öldürdüm. Sal onu. Tamam teşekkürler. Şimdi artık zehirli ok time yapabilirim.
Aa eşya üret diyor.
Neden yapamıyorum?
Eşya üret diyor. Sonra mühimmat desteği aç diyor. Aga mühimmat destekleri kaldırıldı mı?
Diyorum, drop'tan bahsediyor.
Drop'tan biliyorum da drop hiç düşmüyor neredeyse.
Abi sen ciddi misin la? Zehirli ok yapamıyorum neden? O kadar kurbağa öldürdük arkadaş. Öf.
Ne yapayım bir benden.
Bir benden saniye.
Sus şimdi. Videonun içinde telif yemek istemiyorum.
Abi şaka mısın? Ne kadar big çıktı.
Doğrusu. Doğrusu.
Yeter ki bıraktım buraya.
Bilmiyorum.
Ama 3 tane küp taşıyorum be.
Ya ne yapıyorsun ama? Ha.
Lütfen bomba çık. Bak tek isteğim. Yine big çıktı. Abicim bu big sevdası neymiş?
King bak tam işaretlediğim yere gel. Paro bak tam şuraya gel.
Tının tının adam var. Buraya mı?
Aha.
Yoksa nereye? Yapabilirsin.
Haha.
Ha bu neydi anlamadım.
Yaptım, görürsün videoda.
Dının dının dın dın dının dının dının.
Ha, ha.
Gel. Git git. İstemiyorum.
Aha.
Abi bomba bak istediğim zaman bomba çıkar. Bak istemediğim zaman bomba çıkar her zaman. İstediğim zaman bomba çıkmıyor. Abi şaka gibi ya.
Bu ne lan? Kaynarı ne hale getirmişsiniz oğlum? Yazıklar olsun.
Kaynar kaplıcalardan bir şey kalmamış. Eser kalmamış.
Kaynar kaplıcalardan bırak oğlum.
Olma.
Kaynar kulelerden eser kalmamış lan.
Ih, ih.
Aga be.
Bir benden.
Aa, 12 binlik bir tane daha görev tamamladım. Bir tane de 12 binlik görev tamamladım.
Lütfen bomba çık artık. Bomba çık bomba. Aa, aha. Ududu şok ve tamam. Aa bomba var. Şimdi abi ama ben şok ve elli yapmayacağım.
Kanka birini bana sal şok beylerim.
Kanka gel medkit yerine. Kanka bak oku mavi oku bulursan ya şimdi ben yapacağım şey.
Aga be.
Dur. Kanka 3 tane daha ok bulup bu bigleri almam lazım benim ya. O zaman şöyle yapacağım. Heh, heh. Ya Ömer öyle al. Ömer Kaan bigleri alsana.
Oğlum artık 500 metre fark var aramızda yani. Falan.
<laughs> Hadi şuradan bir şey çıksın. Bomba çıksın da şu bigleri de alayım lütfen. Aa, çıldıracağım. Ömer yani fullenmemizi sağlayan şeyi ben bırakamam ki. İyi AR yerine alacağım bak.
Kanka ben fullüm zaten. Sen de fullsün, boş yap.
Hayır o değil. Fight'ten çıktık. Adamlar yani fight'e giremeyiz.
E tamam, bende bir tane balık var.
Ne balığı?
Şey yeşil balık.
Sen Allah'a gitmişsin kanka, nereye gitmişsin lan? Sen uçmuşsun. Abi bir bomba istiyorum. Çok zor bir şey değil.
Aha, alana gelebilir misin artık?
Cidden.
Ben alanda yalnız başımayım çünkü.
Gel. Evet, tek istediğim şu anda bir
Abi bol kilsiz.
bomba. Aa! <gasps> Yes! İşte bu. Mavi klasik.
Dans ederken balıkçıyı görenler.
Ne? Ne oldu?
Dans ederken balıkçıyı gördüm. Şey yapıyordu. Tek kollu floss. <laughs>
Shit. Benim burada adam var. Shit.
Balık sezonunun tekrar gelmiş olması ne garip değil mi? Ya T, T, oha, oha, oha. Abi, abi yapma abi.
Bu
Abi yapma.
balık sezonu derken
Ya balık sezonu derken yani balık sezonu derler ya ona yani balık tutma zamanı. Ve artık gelebilir misin?
oğlum bomba arıyorum.
Ben adamlarla tek başıma fight'a giremem. Çünkü artık yani ilk 9 takım mı?
Aha.
Aa, mühimmat desteği var.
Sana doğru
Mühimmat desteği gidiyorum
gelen adamlar var kankam.
ben.
Senin o köprüde fight var. Dikkatli ol.
Umurumda mısın?
Oğlum bir bomba arıyordum be. Tek isteğim bir bombaydı be. Çok zor bir şey değil arkadaş.
Ne yapayım bir bende bir şey
Oğlum buradaki şey nerede lan?
Aa, şurada. Top.
Hayır koş koş. Run yap da. Kanka sen mi sıkıyorsun drop'a? Yok kadın lan.
Ya ben sıkmıyorum.
Senin yapacağın domuzuna. Tavuk gel bak buraya sen.
Allah bismillah. Kanka ölüyorum. Ölüyorum. Yardımın lazım. Yardımın lazım.
Geliyorum.
Ben öldüm.
Aga be.
Bu videodan video olur mu sence?
Kanka, kanka olur böyle şeyler. İki kişinin iki takımın arasına sıkışan ben.
Sen kaç kanka, sen sırf kaç.
Bomba aramak istiyordum. Ay şu tek isteğim bombaydı be. Çok zor bir şey değil de. Şu okun mermisini de bilenler yani anlar. Şu okun mermisine bakınca.
Videonun başlığı belli oldu. Bir daha Jonesy ile oynayan nokta nokta nokta.
Hayda oraya sık. Oğlum orada adam yok. Neden oraya sıkıyorsunuz? Mal mısınız?
Videoda küfür et. Argo kullanmalı.
Tamam okey kullanmam. Hadi bak şu sandıktan inanıyorum ki bomba çıkacak. İnancım tam. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Allah.
Hadi. Hadi. Storm. Abi her yerde fight var. Her yerde adam var. Hadi lütfen. Hadi buraya da. Bak ayin yaptık. Öf. Neden, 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 neden?
Ömerkan sence bir bomba nereden çıkar?
Bilmem. Aga ya şimdi düşündüm de keşke 300 papel biriktirseydim, yıldız asa falan olur.
Abi çok V çıktı. Hiç bomba arayamayacağım.
Artık papellerimi biriktireceğim.
Kanka bak iyi de ben ne yapıyorum? Oo, üret.
Aa, eşya öğret bana da geliyor.
Evet. Adam beni görmemiş. Adama troll yapayım mı?
Yap yap.
Ya bomba.
Yapamadın.
Adamın şeyi varmış. Çok var. Lan yayı çalmış.
Bir daha yap.
Yay var. Gözükmemeliyim kimseye, adamlar görecek. Ştan ştan. Ben ne yapacağım? Abi. Ben de onun tarafından gideceğim. Lan!
Hı.
Dedim ya. Bunda bilgimizi basalım. Var ya Shockwave'i 2 de yaptım.
Gitmedi tam.
Abi sen ciddi misin ya? Nasıl bir atıştı o? Aa, yine bomba. Abi
Bu arada neden bombayı yapmadın?
ya çünkü bomba bulamadım. 6 tane gerekiyordu. Da şimdi buldum abi.
<laughs>
Dur bir dakika aynı şey. Aa, bir tane daha yay bulmam lazım. Neden? Hadi senden çıkacak. Oh! Gel buraya, gel buraya koçum. Gelme.
Hello.
Bildirim geldi ancak videonun.
Abim siz bana target. Ha 3'e bir kalmışım. Ama adaletsizlik var. Hem de çok fazla.
Bakıyoruz, evet. Bu adalet yok. Hayır, bir bardak geldi.
Alın beni.
O bigi bas. Hadi. Adam.
Hayır yani alırım belki de matım yok.
Kanka iki kişiye bir kişi yani. Alırsın.
Yok. Adamlar iki kişi ya.
Kim bildirim atıyorsa videodan sonra ona güzel güzel planlarım var.
Ya gel ya. Öf.
Yani videoyu izlediğinde bilgisi olsun yani. Adamsın. Hadi be.
Abi orası adamınmış.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Abi oranın adamı olmuş.
Görüşürüz.
Orası adamın olsaydı ben alırdım.
Bay bay.